İlber Ortaylı ile Eski Dünyaya Yolculuk. Eski Dünya Seyahatnamesi rastgele bir isim değil. Henüz Balkanlar ve Orta Doğu'nun eski havasını muhafaza ettiği günlerdeki gezilerimi içeriyor. Bir ülkeyi bir daha gördüğümüz zaman önümüzdeki aynı tablo olmaz. Tarih, gezginin vazgeçemeyeceği bir değerlendirme alanı. Benim eski dünyam bugün artık değişiyor. İlber Ortaylı. Dünya seyyahların dilinde ve gözünde büyür, genişler, çoğalır. Seyahatnameler bizi zamanın derinliklerine, tarihin katmanlarına ulaştırır. Türk tarihçiliğin büyük ismi İlber Ortaylı, seyyah kişiliğiyle bizi dünyanın birbirinden farklı yerlerini keşfe çıkarıyor. Onun yazılarını okurken bir şehri gezip görmenin, o şehrin ait olduğu kültürü ve medeniyeti tanımakla anlam kazanacağı belirgin bir biçimde ortaya çıkarıyor. Selanik'ten Bakü'ye, Venedik'ten Tokyo'ya, Endülüs'ten Moskova'ya, Bosna'dan Mısır'a, Kudüs'ten Kırım'a, Berlin'den Budapeşte'ye gerçekleşmiş geziler eşliğinde çok geniş coğrafyalar yine o genişlikteki tarihi birikimle harmanlanıyor. Ve böylece nefis bir kültür kitabı ortaya çıkıyor. Eski dünyanın izleri İlber Ortaylı'nın bilgi adımlarıyla anlam kazanırken insanların yaşam biçimleri ve ülkelerin medeniyet birikimleri geleceğe uzanan biçimde yorumlanıyor. Böylece kitap okuyucuların hafızasından uzun süre çıkmayacak bir belgesel niteliği kazanıyor. Eski Dünya Seyahatnamesi maziye özlem duyan değil, geçmişi yeniden gözlemleyen bir kitap. En büyük amacıysa bugünün dünyasını en doğru biçimde anlamaya bir kapı aralamak.